Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili balık burcum. Nasılsın? Önce yani keyfin, en önemlisi sıhhatin nasıl? İnşallah iyidir. Bu arada da böyle sağlık problemi yaşayan bütün herkese diyeyim, yani balık burcuna demeyeyim, hani şu anda balık burcuna bakacağım diye. Herkese tez vakitte Allah şifalarını versin diyeyim. Zordur sağlık işi. Yani hepimiz zaman zaman hasta olduk falan. Neremiz acısa canımız orada. Evet sevgili balık burcum. Şöyle söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız falan böyle yorumlarda işte şey yapma, konuşma. Kusura bakmayın, ben böyle sizinle ve sohbet tadında, övgü tadında böyle yanınızda ve karşınızda oturuyormuşçasına baktığım için, o hissiyatla baktığım için bu da bir şeyse, kusursa vallahi özür dilemeyeceğim. Sohbet ediyoruz. Evet sevgili balık burcum, sen niyetini tutarken ben de birkaç yeni gelen arkadaşlarımıza bildirimlerimi sunayım. Tabii ki bu bildirimlerin içinde size de bildirim var. Onun için de biliyorum çünkü sizleri de böyle kazandım. Hoş geldiniz zaten, sefalar getirdiniz. Sizler benim en kıymetlilerimizsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, balıklar veya yükseleni balık olanlar, sevgilisi için bakanlar, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok seviniriz. Minik ailemize hoş geldiniz diyebilirim. Bir de hani videolardan haberdar olmak istiyorsan en yeni videolardan böyle sarı bildirim zili butonumuz var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Diyorsunuz ki özel tarot falı veya kahve falı için size nasıl ulaşabiliriz diye. Şöyle ki videoların alt kısmında açıklama var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sizden tek bir istirham var. Onu da biliyorsunuz. Beni sevdiğiniz için olabilir veyahut da emeğe karşı saygı olabilir veyahut da videoların devamı için çok önemli olabilir. Like'larınızı, yani beğenilerinizi tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden ellerinize sağlık. Evet sevgili balık burcum.
Neyse halin çıksın falin diyorum ve bak tabakta, tabak havada. Nasıl tuttu? Ya böyle insanların karşısındaki iyi niyet olduktan sonra like atanın <laughs> bütün dilekleri gerçek olsun inşallah. Bak öyle de şey yaptım. Şöyle evirelim çevirelim bakalım. Sevgili balık burcumun nesi var nesi yok. Hepsini teker teker yorumlayayım sevgili arkadaşlar. Canım bak güzel başlıyorum. Böyle huzur ve mutluluğu yakalamana var ya çok az kaldı. O kadar güzel ki. Yani uyumlu ve güzel günler seni bekliyor. Hadi bakalım o kadar şeyden sonra birazcık da balıkların da yüzü gülsün değil mi? Böyle bazı girişimlerde bulunmuşsun veya bulunacaksın. Başarıyla sonuçlanacak yalnız. Çok yani başarı, mutluluk. Daha şimdiden daha çevireceğiz tabii ki. Birazcık böyle hani bu eleştirisel gibi olacak balık burcum ama hani böyle tarafsız bakış açını bir yana bırakmalısın. Çok taraflısın, niye öyle? Yani böyle seçimin isteklerini belirleyebilir. Taviz vermeden isteklerine bu şekilde ulaşabilirsin. Birazcık yani taraflı olma, taviz verme kimseye. Yani birini yaparken birini bozabilirsin. Sen kendin gibi davran. Yani kim ne düşündüğü de önemli değil. Yani duyguların sadece kelimelerde kaldığını yani veya ilişkiye tüm kalbinle katılmadığını, tehlikeli bir dönem senin için bu konuda yaklaştığını gösteriyor. Yani araya giren soğukluk ilişkinin sonu olabilir yalnız. Yani bazen böyle yan yanayken bile ilişkilerde partnerinizle, eşinizle yan yanayken bile aslında bazen o kadar uzak oluyorsunuz ki birbirinize. Hani bu fiziksel olarak yan yana durmakla alakalı değil, ruhsal olarak bence yan yana durmalısınız. Hani araya daha doğrusu soğukluk çıkartmayın. Yani sokmayın araya soğukluk. Soğukluk olunca ne oluyor? Hı? Gene üzülen siz oluyorsunuz. Sen değil miydin şimdiye kadar onu çok seven? Ya da o seni çok seviyorsa? Ne oldu da böyle olduk? Bunu da sorun kendinize. Şimdi karşı tarafa da yüklenmeyin ama ne oldu? Neyse, bir duygusallaştım.
Ama şöyle bir şey var sevgili balıkçım, bugünlerde kendini oldukça romantik buluyorsun. Hadi bakalım. Duygularını başkalarıyla kolayca paylaşıyorsun. Bir romantizm yaşıyorsun ama derin ve duygusal hayallere kendini kaptırmış durumdasın yalnız. Yani doğaüstü güçlerin farkında var. Sen bak doğa bazı burçların bir çakrası daha açılır. O çakra açık şu anda. Hani senin bu doğaüstü güçlerin olmuş oluyor. Daha sezinleme durumun ortaya çıkıyor. Hani bizim altıncı his dediğimiz olay var ya, onun daha farklı boyutu. Öyle bir şeyin çakran açık. Yani bu güçlerin farkına varıp bunları yaşamına geçirebilirsin. Bir de böyle meslek değişimle ilgili bir şey var. Yani meslek değişimine olumlu bakıyorsun. Öyle bir dönemdesin. Sanki farklı bir yerde çalışmak istiyorsun veya şöyle de yorumlayabiliriz. Yerinden memnun değilsin aslında. Bu da o işi yapmana şey oluyor, keyif vermiyor. Belki de daha güzel şartlar içinde, hani insan kendine söyler ya, harcanıyorum burada. Onun gibi bir düşünceye saplanmışsın. Yani doğru olabilir. Yani kendini oraya layık gör. Onun için de böyle meslekten mi biraz soğuma şeyine girdin? Hiç şey yapma, girme. Sen yine eğer böyle başka alternatifler, başka yer mümkünse nerede rahat ediyorsan, nerede mutluysan bence orada çalış. Ama 3 aşağı olsun şeyi gelirin ama 3 yukarı olsun. Mutlu olduktan sonra 3 aşağı olsa ne olur? Yani hayalperestlikler, ah balıkçım, çok hayal kuruyorsun. İnşallah o hayallerin gerçek olur ama çünkü ayakların yere basmıyor. <laughs> Çok hayal kuruyorsun. Artık gerçek yaşama dönmenin zamanı geldi. Hadi bakalım. Yani hayallerini gerçekleştir ama bunlar hayalken gerçek olması senin elinde. Ve yolun açık bu konuda. İsteklerini gerçek bir zemin üzerine oturtturmalısın ama. Sorumluluklarını da maalesef unutmamalısın. Bu sorumluluklar çok önemli. Yani öyle her zaman yani bir şeyin peşinden koşuyorsan bırakmamalısın, yılmamalısın, vazgeçmemelisin. Yani üçlüyü söyleyeyim mi? Vazgeçme, erteleme, üşenme.
Ya böyle ama günlük yaşantında işlerini düzenli olarak yerine getiriyorsun. Hani bu da senin sabırlı ve yeni heyecanlara açık olduğunu gösteriyor. Hayallere dalacağına bir dönem böyle olacak ama onu bırakıyorsun. Yani içinde gizli hazine var senin. Hani biraz evvel de söyledim ya çakra ile ilgili. Aynen bak yine çıkıyor şeyin fincan içinde. Derine dalacağını gösteriyor. Yani anlayış, derin sempati, hatta nazik ruhun ilişkilerindeki özeni gösteriyor aslında. Yani bu yaşam tarzın senin aslında memnuniyetini, birlikteliklerini mutlu kılıyor. Bazı kararlar almadan önce anlayışla yaklaşmanız lazım. Yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu gösterin. Tamam mı? Bazı böyle bir takım kayıplar yaşayacaksın ama öyle bir döneme gireceksin. Bu kayıplar şöyle söyleyeyim tabii ki Allah gecinden versin. Ben bu şey de olabilir, yani bir yakın akraba da olabilir. Anlatabildim mi? Telaffuz etmek istemiyorum. Hani kayıp diyeyim sadece. Evrene göndermek istemiyorum. Yani problem ve güçlüklere dayanma azmini göstermelisin yalnız. Ama sevgili balıkçım, bu olaylar kendinize olan saygınızı kaybettirmesin. Yani zamanla bunları çözüme kavuşturacaksın zaten. Yani psikolojik olarak kötü etkilenebilirsin. Yardım almaktan çekinme. Çünkü bir dönem böyle yine kendini yalnız hissedeceğin bir şeye gireceksin. Bak, oh, çok güzel böyle sırtından büyük yükler kalkacak ama bir ara böyle hızla mutluluğa doğru koşacaksın ama bir yerden sonra böyle yavaş yavaş olsun, yavaş yavaş olsun. Yani kendini yalnız hissettiğin sevgi ve ilgi bekliyorsun aslında sen. Girdiğin böyle hani ne diyeyim tüm gruplarda dikkat çekmek için elinden geleni yapıyorsun. Hani yalnızlık hissediyorsun. Davranışlarına da dikkat etmen gerekiyor. Çünkü yaptığınız hareket veya davranışlar sizi itici kılabilir. Aslında hani normal davranın, inanın her şey yoluna girecek sevgili balıkçım. Evet efendim.
Sizden beklentilerimi biliyorsunuz. Like'larınızı, beğenilerinizi şimdiden tıklamayı unutmazsanız çok sevinirim. En yeni videolardan haberdar olmak için ise yapmanız gereken sarı çan şeklinde bir buton var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Ailemize katılırsanız, abone olursanız şimdiden hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, sevgili takipçilerim, hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Herkesin yorumlarını bekliyorum, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Hepsini okuyorum, emin olabilirsiniz. Hatta like atıyorum ben size yorumlarınıza. Hatta kalpçik de gönderiyorum. Bazı, şöyle söyleyeyim, ne derler, fal için, işte tarot veya kahve falı için özel size nasıl ulaşabiliriz diye. Videoların alt kısmında açıklama var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Ne olursunuz mesafeli kalın. Maskeli kalın, hijyen kalın. En önemlisi, en büyük servet, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.